Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, içinde bulunduğumuz dönem özellikle Avrupa'dan Türkiye'ye gidip gelen vatandaşlarımızın yoğun olarak yollarda bulunduğu bir dönem. Yani Sıla yolundayız. Türkiye'ye gidenler, gelenler, tatilini geçirip bitirenler vesaire derken yoğun bir trafik var. Özellikle de uçak fiyatlarının çok yüksek olması nedeniyle vatandaş karayoluyla, araçlarıyla Türkiye'ye gidip gelmeyi daha çok tercih ediyor haklı olarak. Çünkü başta Türk Hava Yolları olmak üzere bütün uçak firmaları yani koronavirüs döneminde kalkmayan uçaklarının o zararlarını bugün sana bana ödetiyorlar. Bilet fiyatları uçmuş vaziyette. Daha önce 100 euroya almış olduğumuz bilet şu anda 300-400 euro en ucuzu bulabilirsen. Şimdi ve araçlarıyla çok vatandaşımız gidip geldiği için ben defalarca uyardım. Dedim ki bakın, şu araçlarınızda gümrük kurallarının dışında lütfen bir şey bulundurmayın. Defalarca anlattım. Bir gurbetçi vatandaşımız Türkiye'den dönerken Sırbistan'da aracı aranıyor. Aracından ne çıkıyor ve başına neler geliyor biraz sonra anlatacağım. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'ye aracınızla gidip gelecekseniz sakın ola ki bu hatayı siz yapmayın. Aman diyorum, aman diyorum, aman diyorum. Bakın, bu olaya geçmeden önce beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımıza bildiğiniz üzere ben geçtiğimiz günlerde büyük bir müjde vermiştim. Türkiye'de emeklilik kapısının açıldığını söylemiştim. Eğer siz de Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız hem siz hem eşiniz geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız biraz sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı bu sefer kaçırmayın. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem anneniz, hem babanız için ya da çocuklarınız için geleceğe dair bir adım atın. Gelecek de bir gün gelecek. Özellikle hanımlar biraz sonra anlatacaklarımı sakın ola ki bu fırsatı kaçırmasınlar, çok iyi dinlesinler. Şimdi değerli izleyicilerimiz, gün geçmiyor ki Sırbistan, Bulgaristan, Hırvatistan başta olmak üzere gümrük kapılarında vatandaşımızın aracından gümrük kurallarının dışında başka bir şey çıkmasın.
Türkiye'den Almanya'ya gelen bir aile Sırbistan gümrük kapısında pasaport kontrolünden sonra aramaya tabi tutuluyor. Ailenin aracında sadece 5 kiloluk memleketten getirmiş oldukları peynir ve yine memlekette yaptırmış oldukları yaklaşık 10 kiloluk sucuk bulunuyor. Bak 5 kilo peynir, 10 kilo sucuk. Bunun maliyeti, Türkiye'deki maliyetini söyleyeyim ben size arkadaşlar. Yaklaşık 1500 hadi 2000 TL. Yani 110-120 euro. Bak bu kadar para verip araçlarına koymuşlar. Gümrükçüler aramayı yapıyor. Bizim meşhur sarı kapaklı biliyorsunuz bidonlarımız var ya. Bu sarı kapaklı bidonun içerisinde 5 kilo peynir. Sucuk da ayrı. Diyorlar ki gümrük kuralları gereği et ve et ürünleri, süt ve süt ürünlerini götürüp getirmek yasak. O nedenle size cezai işlem yapacağız diyorlar. Vatandaş diyor ki kardeşim ben bunun ticaretini yapmıyorum. Ben çoluk çocuğumla beraber memleketimden, köyümden almış olduğum, yaptırmış olduğum peynirimi, sucuğumu götürüyorum. Ne var bunda diyor. Hayır diyor. Sana 3747 euro ceza yazacağız diyor. 3747 euro. Bu parayı ya ödeyeceksin ya da senin ehliyetin, ruhsatın, pasaportunu alacağız. Bekleyeceksin. Kredi kartıymış bilmem ne yok, peşin ödeyeceksin. Aile gümrükte. Çoluk çocuk perişan bir vaziyette bekliyorlar. Sonra kıymetli izleyicilerimiz bunlar bir tanıdıklarıyla irtibata geçiyorlar. Bir şekilde parayı bunlara ulaştırıyorlar. Evet. Para ulaşıyor, parayı ödüyorlar. Bunlar beddua ede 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 Almanya'ya doğru geliyorlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, hani Sırp neden böyle yapıyor demiyorum. Onlar zaten Sırp. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Şimdi biz vatandaş olarak kendi kendimize hata yapıyoruz. Kendi kendimize bu 3747 euroyu kendimize ceza olarak kesiyoruz aslında. Ya defalarca anlattım bak. Yani ne götürün ne getirin. Tamam, anlıyorum ben sizi bak. Aynı toplumun insanlarıyız. Biz de götürdük, biz de getirdik. Ama artık her gümrükte arıyorlar. Ne götürün ne de getirin.
Almanya'da yok mu? Fransa'da yok mu? İsveç'te yok mu? Var. Tamam, memleketin tadı başka, kabul ediyorum. Ha, diyorsan ki ben illa getireceğim, getir. İşte aramada bulamazlar, o olmaz, bu olmaz diyorsan getir. Yine hani ben getirme derim ama illa niyet ettim Allah rızası için ben peynir getireceğim diyorsan bu çileyi çek kardeşim. Sana müstahak, kusura bakma. Ya diyoruz, anlatıyoruz bak, Bulgarlar arıyor, Hırvatlar arıyor, Sırplar arıyor. Arıyorlar. Arıyorlar, arıyorlar. Ne gerek var? Bak dünya kadar para. Kolay mı kazanıyorsun? Aman, aman, aman diyorum. Lütfen bu videoyu da çevrenizde bulunan insanlara atın ki, çökelikçilerimize atın ki, memleketten çökelik getirecek olan çökelikçiler, sizlere söylüyorum. Ya getirmeyin kardeşim, getirmeyin. Yazık ya, parana yazık. Altın getirenler. Çeyrekçilerimiz var bizim. Abla almış 30-35 tane çeyrek altın. Düğün Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da olursa takmak için daha ucuz diye Türkiye'den almış. Ya mübarek 30-35 tane çeyrek altın alıyorsun. Dünyanın parasını veriyorsun. E yakalanıyorsun, ne oluyor? El koyuyorlar. Ya bırak. Bırak. Alma. Tamam 3-5 tane koy bir yere getir de. Yani 30-35 tane böyle bir altın ya. Ne yapıyorsun ya? Bilezikleri yakalatanlar, onu bunu, her gün olay var. Her gün. Yapmayın, yapmayın. Yazık, paranıza yazık. Zaten bak ben size bir şey söyleyeyim. Yakalananların %99'u senin benim gibi insanlar. Yani ne kaçakçı, ne göçekçi, ne de kara paracı. %99.9'u senin benim gibi. Ama bilmezliğinden ya da kendini uyanık sananlar var ya, her şeyi ben bilirim diyenler var ya, onlar. Genelde onlar yakalanıyor. Yazık, onun için yazık diyorum bak. Yapmayın, etmeyin. Yani para kolay kazanılmıyor. Hele hele bu dönemde para kazanmak. Şimdi arkadaşlar geldik güzel bir habere. Beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımızın can kulağıyla bundan sonra anlatacaklarımı dinlemesini haseten rica ediyorum. Bakın, gelecekte bir gün gelecek. Hem kendiniz için hem eşiniz için geleceğe dair bir şey yapmak istiyorsanız, şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar lütfen dinleyin ve anlatacaklarımı da lütfen çevrenizdeki eşinize, dostunuza bu videoyu göndererek iletin. Rica ediyorum sizden. Kıymetli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın eskiye göre, geçmiş yıllara göre hayat standartları maalesef iyi değil. Vatandaş gelecekle ilgili kaygılar duyuyor.
Hal böyle olunca da vatandaş kendisine bir çıkış yolu arıyor. İşte bu çıkış yollarından bir tanesi de Türkiye'de emeklilik arkadaşlar. Vatandaşımız geçmişte 2019 yılında bir yasa çıkartıldı Türkiye'de, dedi ki ben artık emekli olamam dedi. Şimdi bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Avrupa'dan Avustralya'ya kadar nerede yaşıyor olursanız olun Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum dese bir kişinin maliyeti en az 1000 euro. Gittisi geldisi bilmem ne. Şimdi artık Türkiye'de herkesin emekli olması için yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli maaşı alması için adım atma zamanı geldi arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. WhatsApp hattı bu. WhatsApp'tan yazacaksınız. +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattına şunu yazacaksınız. Biz emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Peki kaç para ödeyeceksiniz? Bakın, emeklilik danışmanlığı sadece bizim kanalımızın izleyicileri için kısa bir süreliğine 120 euro arkadaşlar. Ek bir ücret yok. Ne önceden ne de sonradan, ne emekli maaşı bağlandıktan sonra hiçbir ödeme yok. Sadece 120 euro. Siz 120 euroya ne alacaksınız peki? Tüm emeklilik danışmanlığınızı alacaksınız. Durumunuzun tespit edilecek. Durumunuzla ilgili olarak detaylı bir çalışma yapılacak. En az devlete para ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız ortaya çıkartılacak. Emekli olmaya karar verirseniz yine Özgür Bey, sosyal güvenlik uzmanı, sizin Türkiye'ye gitmeden tüm işlemlerinizi SGK'ya gidecek, tüm müracaatları yapacak, dilekçeleri verecek. Sizin adınıza tüm işlemleri yine Özgür Bey yapacak. Sizin Türkiye'ye hiçbir zaman gitmenize gerek kalmadan yattığınız yerden 120 euroya arkadaşlar hem kendiniz için hem aileniz için hem eşiniz için böyle bir imkan. Yani bu imkan sadece kanalımızın izleyicileri için kısa bir süreliğine geçerli. Şimdi bundan en çok hanımefendilerin yararlanması için ben Özgür Bey'den özel bir ricada bulundum. Dedim ki Özgür Bey bakın, hanımlar, annelerimiz, eşlerimiz ömürlerini bizlere, çoluk çocuğuna adar, eşine adar. Geriye dönüp baktığında elde avuçta hiçbir şey yok. Ömür geçmiştir. Türkiye'de bir emekli maaşı bile yoktur.
Onun için bu kampanyadan, bu büyük fırsattan bu vatandaşlarımızın, hanımların yararlanması için Özgür Bey'den ayrıca bir indirim istedim. Eğer hanımlar eşleriyle beraber, eşinizle beraber danışmanlık alırsanız size %50 indirim. Normalde bir kişi 120 euroya, iki kişi 240 euro ödemesi gerekiyor ama 240 euro ödemeyeceksiniz. Karı koca birlikte danışmanlık alırsa 180 euro ödeyeceksiniz. Yani hanımlara eşiyle beraber ama danışmanlık alırsa %50 indirim var. Hanımlar tek başına danışmanlık alırsa yine 120 euro ödeyecekler. O ayrı. Şimdi arkadaşlar vakit şu anda düşünme vakti değil. Kendi geleceğinizle ilgili, eşinizin geleceğiyle ilgili adım atma zamanı, adım atma vakti. Şimdi ekranın altındaki bu telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki kendim için ya da kendim ve eşim için ya da gençler size söylüyorum anneniz babanız için, annem babam için emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Bu kadar basit. Bak tekrar ediyorum. Şunu yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Bu kadar. Başka bir şey yok. Eşiniz için almak istiyorsanız eşim ve kendim için yazacaksınız. Bu kadar. Bakın çocuklarınız için de 30, 40, 50 kaç yaşında olduklarının bir önemi yok. Onların geleceği için de mutlaka ama mutlaka bundan istifade edin. Aile indirimi var. Bu aile indiriminden yararlanın. Şimdi diyebilirsiniz ya gençlerin emeklilikte ne işi var? Asıl onlara lazım. Gelecekte bir gün gelecek onların da emeklilik planlaması yapılacak. Emeklilik planlaması yapıldığında vatandaş ne yapacağını biliyor. Hangi adımları atması gerektiğini biliyor. Nasıl hazırlık yapması gerektiğini biliyor. Ya arkadaş bak o kadar önemli bir şey anlatıyorum ki. Sadece 120 euroya geleceğine yatırım yapıyorsun. Allah aşkına nereye harcamıyoruz 120 euroya? Ya çocuğun eline versek suratını çevirir beğenmez ya. 120 euroya biz geleceğimizle ilgili, ailemizin geleceğiyle ilgili adım atıyoruz. O kadar önemli bir şey. Hiç artık Ali'ye, Veli'ye gitmeye gerek yok. Kapı kapı dolaşmaya gerek yok. O bunu dedi, bunu bilmem ne dedi emeklilik için. Bunların hepsini unutuyoruz. Net en doğru bilgi, en doğru danışmanlık, emeklilikle ilgili en doğru işlemleri yaptırmak istiyorsak yapacağımız tek bir şey var. Ekranın altındaki WhatsApp hattına emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diyeceğiz. Bu kadar. Şu anda Hangi gün olursa olsun, hangi saat olursa olsun, beni nereden izliyorsanız izleyin. Hemen şimdi yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız size bir hesap numarası yazacaklar. Hesap numarasına 120 euroyu ödedikten sonra makbuzunu yine bu WhatsApp'tan göndereceksiniz. Fotoğrafını çekeceksiniz ya da ekran görüntüsünü göndereceksiniz. Size hemen randevu verilecek. Bu randevu sonrasında Özgür Bey'le canlı olarak cep telefonunuzdan görüntülü bir şekilde görüşeceksiniz. Özgür Bey sizin röntgeninizi çekecek. Yani emeklilikle ilgili tüm araştırmanızı yapacak. En ucuz bir şekilde nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Ve sizin tüm işlemlerinizi Türkiye'ye sizin gitmenize gerek kalmadan Özgür Bey yapacak, SGK'ya gidecek, formlarınızı dolduracak, dilekçelerinizi verecek, tüm müracaatlarınızı yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Sadece 120 euroya kıymetli izleyicilerimiz. 120 euroluk bu fırsatı kaçırmayın. Kısa bir süre sonra bu bitecek. Fiyatlar artacak. Benden size söylemesi. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey biz kaçırdık, yetişemedik, görmedik, duymadık demeyin benden size söylemesi. Çünkü 120 euroya danışmanlık olmadığını, bakın işlemleri yaptıramayacağınızı ben de çok çok iyi biliyorum. Düşünsenize Almanya'dayız, Fransa'dayız, Hollanda'dayız, Amerika'dayız, Kanada'dayız, Avustralya'dayız. Yattığımız yerden sadece 120 euroya emeklilik işlemlerini yaptırıyorsunuz. Gitmeye bile gerek yok. Bugün gidiyorum desen zaman lazım, para lazım. Yok, bunlara gerek yok. Şimdi kendinizle ilgili, ailenizle, eşinizle ilgili adım atma zamanı geldi. Herkes artık Türkiye'den emekli maaşı alsın istiyorum. Herkesin Türkiye'de bir güvencesi olsun. Doktora gittiği zaman para ödemesin. Ali'ye, Veli'ye bilmem neye ağız burun eğmesin. Kendi işini kendi yapsın kardeşim. Onun için bizim kanalımızın izleyicileri için büyük bir fırsat. Şimdi artık düşünme zamanı falan değil. Artık sadece 120 euroya siz geleceğinizi planlayacaksınız. Geleceğinize adım atacaksınız. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden pek çok vatandaşımız var. Hepsine bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyorum. Emekli maaşı bağlananlar var. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kendiniz, eşinizle, sevdiklerinizle, çoluk çocuğunuzla güle güle bu paraları harcayın.
Hala danışmanlık alanlar var, müracaatları yapılanlar var. Tümü için arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsattan siz de istifade edin. Sizin de emekli maaşınız bağlansın. Emeklilik gibi böylesine önemli bir şeyden siz de istifade edin. Hayatta bir sefer emekli oluyoruz arkadaşlar. Doğru insanlarla adım atın, uzmanıyla adım atın ve işlemlerinizi geç kalmadan bir an önce yaptırın. Bu fırsat bir daha gelmeyecek benden size söylemesi. Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun. Kaç yaşında olursanız olun. Mavi kartlar, pembe kartlar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı geldi. Tüm vatandaşlarımıza buradan şunu söylüyorum. Kapı kapı gezmeyin. Paranızı gidip 3-4 bin euro danışmanlık ücreti falan ödemeyin. Sadece 120 euroya kendinizle ilgili, ailenizle, eşinizle ilgili adımı atın. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor. Onlar size hemen cevap verecekler, hesap numaralarını verecekler. Hemen şimdi artık düşünme zamanı değil, bitti düşünme, harekete geçme zamanı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Ardından sevdiklerinizle beraber mutlu bir ömrünüz olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.